Bahçemdeki sukulentten herkese merhaba. Bunlar bahçemde yerde olan sukulentler. Sizinle paylaşmak istedim. Burada prenses çamı var. Bu Sticks on Fire, yani ateş çubuğu diye ama Türkçe'de tam olarak nasıl geçiyor bilmiyorum. Echeverialarım. Bunlar güneş e, yakmasın diye üzerini böyle bir şeyle kapattım. Burada alolarımız var. Alo Blue Elf bunlar. Yine prenses çamı. Kalanchoe Flapjack bunlar. Arkada bir kaktüs. Um, henüz yeni köklenmeye başladı bunlar. Aşağıda değişik echeverialarım var. Crassula kamp ateşi. Bu, bu da galiba ayrı bir Crassula. Sedum Adolphi, Aeoniumlar. Sedum Aurora galiba bu bonbon şekeri. Kamp ateşi. Fred Ives. Portulacaria afra variegata olan bu. Ee, burada bir Crassula ovata bu. Yanında bir değişik Senecio var. Bunlar güneşten yandılar tabii. Evet. Şöyle biraz önce çektiğim yeri biraz uzaktan göstermek istiyorum. Portulacaria afra'nın normal varyasyonu. Evet, yine prenses çamı burada. Aşkın gözyaşı, Fred Ives, Senecio'larım. Bu um, Crassula arborescens. Asıl bunun büyük bir tane ağaç gibi olanı var. Ondan çok kırıldığı için böyle bir saksıya, bir tabağa koymuştum. Onlar da köklendiler. Onları buranın ortasına oturttum. Bu Senecio Jacobsoni mi, öyle bir şey, tam hatırlamıyorum ismini. Burada bir alomuz var yine. Prenses çamı. Ee, bunlar California Sunset mi? Galiba California Sunset. Burada böyle bir e, Cotyledon cinsi galiba bunlar. Mora dönüşüyor stres olunca. Kamp ateşinin çoğalmış hali. Bugün sabah bunları e, budadığım için biraz böyle e, yavan görünüyorlar. Burada başka bir alo. E, bu tamamen kıpkırmızıya dönüyor stres olunca. Burada bunlar bilmiyorum, aloe vera değildi galiba ama aloe vera da olabilir.
Evet. Şöyle geçelim. Burada bir en çok sevdiğim Echeveria var. Ayrı bir alo arkada. Bu morlar zaten. Onları çok seviyorum. Prenses camı. Yerde prenses camı benim için e, bayağı iyi büyüyor. Yani her şeyi her yerde tutturamıyorum. Ama bu genelde bulunduğu yeri seviyor. Yani güneşe de dayanıklı. Mesela burası e, duvarın kenarı. Bu arada Kaliforniya'dan katılıyorum. Aa, yaklaşık kırk derecelerde bugünlerde hava çok sıcak. Onun için çok kayıplarım oldu yazın. Evet, burada bir tane daha echeveria. Bu echeveria da sıcaklığa dayanıklı görünüyor. Bunun cinsini, çeşidini bilmiyorum. Böyle küçük bir e, köklenmiş minik bir e, rozet olarak almıştım. Bu böyle ağaç gibi oldu. Bu da kışın mosmordu, renkleri çok hoştu. Ayrı bir echeveria burada galiba. Ee, bunlar da bilmiyorum, bunlar krasula mı, kotilodon çeşidi mi? Yine bir tane alo. Böyle büyük büyük kırmızı kırmızı açacak çiçeklerini. Evet, Portukalarya afra. Şöyle birazcık uzaktan çekeyim. Burası böyle. Burada bir kaktüsümüz var. Bunun asıl büyük bir ağacı var. Onu da paylaşacağım. Evet, şuradan devam etmek istiyorum. Burada yine bunun da çeşidini, adını bilmiyorum. Bir echeveria burada var. Sedum Adolfi. Bunlar benim favorilerim. Evet, burada ayrı bir krasula. Çiçek açmak üzere galiba. Arkada bakır kaşık var. Bonbon şekerinin biraz daha büyükleri. Değişik bir cins anium. Tabi aniumlar sıcaklığa çok dayanıklı değiller. Burada ayrı bir alomuz var. Ee, bunu bilmiyorum, bu sedum mu krasula mı? Evet, burada bir tane daha echeveria. Biraz önce gösterdiğim echeveria ile aynı çeşit çiçek açacak. Ama ben bunların çiçeklerini açmadan koparıyorum. Ee, ve toprağa dikiyorum. Orada köklenip bebek veriyor. Böyle şey yaptım. üç tane daha önceki çiçekten üç tane bebek aldım. Bu annem tabi yazın bayağı haşat oldu. Ups. Bunu burada koparmış olduk. Bunu bir yere dikmem lazım. Burada yine echeveria'larım var. Kamp ateşinin biraz daha stres olmuş hali. Bu Milii. Evet. Şöyle geçeyim. Burada alobunun uçları stresten kırmızı olmaya başlamış mesela. Bunların hepsi kışın bayağı kırmızıya dönüyorlar. Bu da, bu da bu kaktüs zaten kırmızı.
Bunlar büyük saksılarım. Ortadaki e, ateş çubuğu. Kenarlarında işte sarkan senesyolarım var. Burro tails, donkey tail da diyorlar. Onu çok tutturamadım henüz. E, büyütmeye çalışıyorum. Kenarında aşkın gözyaşları var. Anyumlar, sedumlar, krasulalar. Evet, arkasındaki çiçek bah yerinden devam edelim. Burada bir tane agave bu. Ee, çok kenarlarından yavru verdiği için yere dikmek istemiyorum. Saksıda kalmasını istiyorum. Mesela buradan hemen bir tane yavru vermeye başladı. Çok yavru istemiyorum. Evet. Burada yine yazın ölen e, anyumlarım. Burada krasula, ups. Valla kökten gitmiş. Ha, bunlara bakalım. Da gitmiş. Bunlar kökten bir şeyler yemiş. Wow. Bu da yemiş valla. Evet. Burada bir echeveriyamız var. Bunun biraz güneş yanığı olmuş. Daha önce örtüyordum üstünü. Bunların ismini bilmiyorum. Ee, böyle çubuk çubuk büyüyorlar. Alttan bayağı yeni yavru verdiler. Burada yine bir tane e, Fred Ivan var. Burası Echeveria Liliana. Böyle birlikte dikmiştim. Şu anda çiçek açtılar bayağı. Evet ve sıcaktan korumaya çalışıyorum. Bunun üstünde hep örtü olduğu için bunda hiç yanık yok. Ama buralardakiler e, soldular. Bayağı zorlanıyorlar. Burada Echeveria Afterglow. Bu da çok hoş renkli bir Echeveria. Yine burada da Echeveria'larımız var. Ayrı bir alo. Evet, yazın etkisi. Evet. Bu da başka bir saksım yine. Değişik bir, ben hep anium diyorum ama bilmiyorum bu anium mu? Ee, yandı son iki günde. Üstünü sabahları bir şeyle örteceğim artık. Burada başka bir çeşit alo var. Bu galiba Cotyledon çeşidi. Şöyle göstereyim. Arka tarafa geçtiğimizde burada bilmiyorum değişik tür neler var. Crassula, Crassula falcata var. Ee, yani bunun böyle güzel çiçek açtığını bilmiyordum. Gerçekten harika. Bu kısmı ölmeye başladı ama bundan mümkün olduğunca çok çoğaltacağım, dikeceğim. Çok güzel bir çiçekmiş gerçekten. Ee, bu da gene böyle yine çubuk çubuk büyüyor. İsmini bilmiyorum. Minik yaprakları, sonra büyüdükçe yapraklar dökülüyor buradan. Kırmızı anium. Ee, evet kendini kapattı. Alt yaprakları kuruyor ama gayet mutlu burada.
Graptosedum superbum bunlar ama renklerini kaybettiler. Evet, burada başka bir tane echeveriyam var. Çiçekleri vardı. Koparttım onları. Sedumlar. Aeonium Sunburst. Bunun da böyle bu renkleri seviyorum zaten. Bu da ayrı bir tane gene kırmızı aeoniumlardan. Ee, bu da gümüş kaşık. Tamamen bayağı gölgede. Burada bir agavem var. Bu küçük zaten. Evet, burada Sempervivumlar, Henzenchik'ler. Buraya dikmiştim birkaç tane. Bu aeonium simsiyah. Bu yine farklı bir aeonium. Ee, böyle biraz daha um, düz. Üç boyutludan ziyade iki boyutlu gibi görünüyor. Burada başka bir tane alomuz var. Burada minik bir echeveria tepelerini kestiğim için bunlar şimdi yavrularını veriyorlar. Burada bir tane büyük alomuz var yine. Alo. Evet, Fred Ive. Bunlar hep yapraktan büyüyenleri yere diktiğim minik çiçeklerimiz. Evet. Haworthia'ları da yere diktim. Mesela buradaki Superbum'un rengi güzel. Bu da ayrı bir aranjman. Elimde kalanları böyle doldurmuştum ama e, yerini sevdiler. Güneşten de öyle çok etkileniyor gibi görünmüyor. Böyle. Burada da yine ayrı semperviumlarım var. Örümcek ağlı olan var burada. Bu ayrı bir çeşit, bu ayrı üç çeşit var burada. Burası tamamen gölge. Onlar gölgeyi seviyorlar. Evet. Burada yere diktiğim üç tane cactus barrel. Bunları bilmiyorum. Yuvarlak top gibi ee, kaktüsleri. Bunun yanında bir tane böyle bir dev gibi bir kaktüsüm var. Çiçekte şu anda çiçek açıyor. Akşam açıyor çiçeğini, daha henüz açmamış. Ve çok güzel e, meyvesi oluyor. Yiyoruz meyvesini. Bunlar agave. Anne agave burada.
Bunlar da alttan attıkları yavruları. Burada başka bir tane kaktüsüm var. Arkasında bir tane daha kaktüs. Evet. Şöyle bakın, burada bir tane kocaman kaktüsüm var yine. Şöyle. Bu da Crassula ovata. Bayağı stres olmuş durumda. Yani çok renkleri kırmızı değil ama yine de yemyeşil de değil. Bunun yanında Sticks of Fire var. Şöyle. Onun yanında bir tane daha yine büyük kaktüsümüz var. Bu da Crassula arborescens. Bunun da buralarından hep bu sene kırılıp kırılıp yere düştü. Çok ağır geliyor. Zaten yeni okudum. Bunu sık sık budayın ki ağırlığı kırabilir diye koca koca dalları kırıldı. Burada da gördüğünüz gibi. Onları köklendirip başka yerlere eklemeye çalışıyorum. Bu da sandalyeye yaptığım bir aranjman. Eski bir sandalye bulmuştum. Onu boyayıp üstüne echeveryaları daha çok diktim. Evet. Şöyle Superbumlar var. Pembe aşkın gözyaşı. Bir echeveria burada. Buradakiler ayrı. Echeveria P V N. Pembe ve mor renklerine bayılıyorum. Evet, şöyle. Yanında Donkey Tail'ım var. Ya da Burro Tail. Bu da sedumlardan bir tanesi. Arap saçı diyorum ben ama tam ismini hep hatırlamıyorum. Kaç kere baktım ama unutuyorum onun ismini. Bu da yine ayrı bir aranjman. Sedumgillerden. Yerini tutarsa çok güzel oluyor. Ama bunda da çok başarılı değilim. Ee, çok kaybettim yaz boyunca diğer diktiğim yerlerden. Burada bir tane daha allium var. Bu allium da bayağı büyüyecek. İnşallah.
Evet, burası da yerlerde aranjman yaptığım. Aranjman değil de yerdekilere daha çok tapestry diyorlar. Burada işte Aeonium, Porticulare afra. Bu bir sedum çeşidi galiba ama bunun da çiçekleri gayet güzel. Sanki Crassula falcata'ya benziyor. Burada Crassula undulata. Burada Ghosties'ler var. Tabii sıcağın ve güneşin etkisini görüyorsunuz. Hepsinde bir etki var. Bir alolar mutlu. Bir de flapjack'ler mutlu galiba. Evet. Burada Senecio. Değişik Senecio çeşitleri. Bir tane minik agavemiz var. Aşkın gözyaşı. Alo. Bir tane daha değişik alo yine. Evet, burayı şöyle göstermek istiyorum. Evet, burada yine alolarım var. Evet, burada bir tane büyük agavemiz var. Portulacaria afra. Burada aloe veram var. Bir tane asıl aloe vera bu. Evet, bir tane daha agave. Evet, burada bir saklı echeveriyam var. İyi, yapraklar gayet sert. Flapjack'ler var burada. Alo, bu büyük bir anio. İnşallah yazı atlatabilir. Bayağı yanmış yine. Bir alo da burada. Bu değişik bir sedum çeşidi. Kamp ateşi krasula. Alo var burada yine. Sedumlar.
Bunu da bilmiyorum mesela, bu da tüylü yapraklı gibi hafif. Ee, ama sukulentgillerden işte. Bayağı ot gibi görünüyor yani. Bunda yaprakları stresten iyice mora dönmüş. Burada California Sunset. Evet, burada yine Portulacaria afra, bir agave ve kaktüs çeşitlerim var. Şurayı böyle küçük bir tapestry gene aranjman gibi. Burada Senecio biraz daha büyük bir çalı haline aldı. Bu Aeonium. Bu güneşten çok etkilenmemiş çünkü kökleri yani en azından bir yedi sekiz senelik galiba. Crassula undulata burada. Evet, burada Portulacaria afra variegata. Bu normal olanı. Burada yine bir küçük tapestry. Burada yine bir saksıda aranjmanım var. Yanında da bir echeveria aranjmanı. Bunların da isimlerini falan bilmiyorum. Burada da aa, Sempervivum ya da Hands and Cheeks dedikleri türleri başka bir sandalyede aranjman yaptım. Gölgede, yani çok az güneş geliyor bunlara. Evet, bu da geçenlerde yaptığım bir aranjman yine. Ee, bunu da ara ara üstünü örtüyorum sıcaklardan korumak için. Bol aloe var arkada. Bu yıllardır orada zaten. Seneciyolar arkada. Bir agave diktim. İşte krasulalarla falan doldurdum. Evet.
Bahçemde yetiştirdiğim sukulentlerim sizinle de paylaşmak istedim. Bu da ayrı bir tane saksıda aranjman. Evet. Gostiler aşağı kadar indiler. Senesiyolar. Bu da ayrı bir senecio çeşidi. Jacob Sign mi öyle bir şey bunun adı. Mora dönüyor. Stres olunca şimdi hafif stresin şeyleri görünüyor. Evet, arkada bir tane büyük olacak aeonium var. Büyürse üstte de kocaman bir ağaç gibi büyüyen senesiyolardan. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.